A B D tüketicisinin güveni sarsıldı. Bugün açıklanan verilere göre A B D'de tüketici güveni son on ayın en düşük seviyesine geriledi. New York merkezli Conference Board'un endeksine göre tüketici güveni Temmuz ayındaki altmış beş nokta dörtlük orandan altmış nokta altıya geriledi. Bu dört nokta sekiz puanlık düşüş Ekim ayından bu yana görülen en yüksek düşüş oldu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi, Dünya Merkez Bankası Başkanlarının A B D'nin Jackson Hole kentindeki buluşmasına katılmayacak. Avrupa Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada Draghi yanı sıra hiçbir Avrupa Merkez Bankası yöneticisinin toplantılara katılmayacağı ifade edilirken bu kararda iş yoğunluğunun etkili olduğu ifade edildi. Draghi'nin altı Eylül'deki toplantıda tahvil alım programının detaylarını açıklaması bekleniyor. Euro bölgesi kriziyle sarsılan İspanya'da durgunluk daha da derinleşiyor. İspanya ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde bir önceki döneme göre yüzde sıfır nokta dört daralırken ekonomide daralma yıllık bazda yüzde bir nokta üçe ulaştı. Geçen yıl yüzde sıfır nokta dört büyüyen İspanya ekonomisinde krizin önlenmesi için bütçe kesintisi kararlarının büyüklüğü iki bin on dört yılına kadar gayri safi hasılanın yüzde on beşlik bölümünü oluşturuyor. Türkiye, akaryakıt kaçakçılığıyla mücadeleye hız vermek üzere adım attı. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, ilgili bakanların katılımıyla oluşturulan Akaryakıt Kaçakçılığını Önleme Koordinasyon Kurulu'nun Eylül'de ilk toplantısını yapacağını açıkladı. Ankara'da konuşan Bakan Yazıcı, Türkiye'ye dört kez giriş çıkış yapılan araçların deposunun kontrol edileceğini, bu yakıtın vergisinin alınacağını söyledi. Türkiye'ye gelen turist sayısı Temmuz ayında yüzde sıfır nokta altı azalarak dört nokta altı milyona indi. Turizm Bakanlığı verilerine göre Ocak-Temmuz döneminde turist sayısı yüzde bir nokta dokuz azalarak on yedi nokta üç milyona geriledi. Türkiye'nin turizm gelirleri yılın ikinci çeyreğinde yüzde üç nokta sekiz artışla beş nokta altı milyar dolar olmuştu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kulak rahatsızlığı nedeniyle otuz Ağustos resepsiyonunun iptal edildiği açıklandı. Gül'ün yerine ise Meclis Başkanı Cemil Çiçek vekalet edecek.
Evet, küresel piyasalara hoş geldiniz. Yine bu sefer New York'tan değil, Türkiye'den, İstanbul'dan yayınımıza devam edeceğiz ve Barış Esen de New York'tan borsaları biraz sonra bize bildirecek. Şimdi isterseniz öncelikle borsalara, Dow Jones, S and P beş yüz ve diğer rakamlara bakalım. Evet, A B D borsaları. Dow Jones'la başlayalım. on üç bin yüz ikide kapatmışız. Yaklaşık yüzde sıfır nokta on yedilik bir düşüş yaşıyoruz. S and P beş yüz bin dört yüz dokuz nokta otuz, yani yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik bir düşüş kaydederken Nasdaq yine ikinci günde de yüzde sıfır nokta üç artmış, yeşillerde kapatıp üç bin yetmiş yedi nokta on dörtte kapatmış. Evet, paritelere bakalım. Euro dolar paritesi bir nokta yirmi beş. Yaklaşık bir yüzde sıfır nokta sıfır ikilik düşüş kaydederken dolar T L karşısında yüzde sıfır nokta on sekizlik bir artışla bir nokta seksen birde kapatıyor. Euro T L iki nokta yirmi yedide yine artıda yüzde sıfır nokta on yedilik bir artışta. Altınsa bir değişik e, seyir takip ediyor. bin altı yüz altmış yedi nokta otuz beş, yüzde sıfır nokta on üçlük bir düşüş, yataya yakın bir düşüş. NYMEX petrol doksan altı nokta sıfır beş, yani yüzde sıfır nokta altmış beşlik bir artış gösteriyor. Evet, şimdi Barış Esen'e New York'a dönüyoruz. New York'ta borsaların durumunu, endekslerin durumunu almak üzere International Tower'dan Barış'a sesleniyoruz. Barış'cığım, nasılsın?
Selamlar Melike, New York'tan merhabalar bir kez daha.
Merhabalar Barış. Bugün hisse senedi piyasaları sanki biraz durgun, temkinli bir seyir takip ediyor. Öyle değil mi? Sen ne dersin? Oradan gözlemlerini bize aktarır mısın?
Evet, tam anlamıyla bir bekleme e, havası var. Herkes neyi bekliyor? Hafta sonu yapılacak artık Jackson Hole konferansını. Aslında bu haftanın belki de bekleme haftası olarak nitelendirebiliriz. Yatırımcılar da ona dikkat çekiyorlar burada konuştuklarımız. Hacimin çok düşük olduğuna dikkat çekiyorlar. E, niçin işte Merkez Bankası Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Bernanke'den bir adım gelecek mi? Herkes bunu bekliyor. Dolayısıyla bu hafta öyle fazla bir heyecan yok. Tam anlamıyla temkinli bir bekleme havası hakim. E, bugün gelen veriler heyecan kattı mı diye bakarsak iki tane önemli veri geldi. Bir tanesi konut sektöründen, bir tanesi de tüketici güvenine ilişkin ki sen de başlıklarda aktardın bizlere. Öncelikle konut sektörüne ilişkin veriden başlayalım.
S and P Case-Shiller Konut Endeksi Haziran ayına ilişkin rakamlar geldi. Bu veri iyi geldi. Yani konut sektörüne ilişkin veri iyi. Onun altını çizelim. Şöyle ki yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış bekleniyordu konut fiyatlarında Amerika'da.
Evet.
Yükseliş oranı yüzde iki nokta üç. sıfır nokta dört beklenti, iki nokta üç yükseliş. Dolayısıyla S and P Case-Shiller Konut Fiyat Endeksi beklentiden iyi geldi.
Evet.
yirmi şehrin ki bu yirmi şehri kapsıyor bu endeks. Hepsinde de konut sektöründe fiyat artışı yaşanmış. Buna dikkat çekiyor yatırımcılar. Dolayısıyla konut sektöründe bir toparlanma sinyali var. Diğer bir veriye geçelim. O da tüketici güven endeksi.
Evet.
Tüketici güvenin Amerika'da pek de iyi olmadığına şahit olduk bugün. Rakamları bir kez daha tekrarlayalım.
Evet.
altmış beş nokta dokuzdan altmış altıya yükselmesi bekleniyordu ama altmış beşlerden geldi altmış nokta altıya. Gerçekten altmış beş altmış altılardan altmışlara gerileyen bir e, tüketici güven endeksi.
Evet.
Amerika'da tüketici güveni pek de iyi değil. Tüketiciler biraz olsun temkinli davranmaya devam ediyorlar.
Evet Barış'cığım, çok güzel açıkladın bugünün ekonomik verilerini. Peki ekonomik veriler yanında ekonomi ile ilgili yorumlar. Şimdi Jackson Hole konuşuluyor. Tamam, cuma cumartesi olacak ama herkes El Erian dahil olmak üzere bu konuda yorumlarına devam ediyor. Senin Amerika'dan gözlemlerin, duydukların nelerdir? Beklentiler ne yönde?
Melike,
Olacak mı, olmayacak mı?
tam da El-Erian dedin. El-Erian bugün buradaki stüdyolardaydı. Aslında Bloomberg'e konuştu. PIMCO'nun, yani dünyanın en büyük tahvil fonunun yöneticisi El-Erian. Ne dedi peki El-Erian? Yani bu kadar e, belki de yetkili bir isim, bu kadar büyük bir parayı yöneten bir isim Q E konusunda ne düşünüyor? Bernanke ne diyecek? El-Erian işte bu konuda konuştu. Bloomberg'ün sorularını yanıtladı. Şöyle diyor e, El-Erian, Bernanke'den Cuma günkü konuşmasında öyle çok büyük bir sinyal beklemeyin diyor. Bu kere bunun altını çiziyor. Cuma günü Fed Başkanı Bernanke parasal genişleme konusunda, Q E üç konusunda çok geniş kapsamlı tüm planlarını ortaya sunmasını beklemiyor El-Erian. Ama bu diyor ki bu cepte Q E üç hala olabilir e, tarafında El-Erian.
Evet.
Bunu da neye bağlıyor? Bazı sorunlara dikkat çekiyor. Dört tane sorun var diyor dünyada. Bir tanesi Çin'deki yavaşlama, bir tanesi Amerika'daki mali uçurum, diğeri Avrupa. E, dolayısıyla tüm bunlar baktığımızda hala Fed'in ekonomiye yeni bir teşvik yapabileceğine ilişkin tahminleri, beklentileri artırıyor ama Cuma gün e, çok geniş kapsamlı bir e, Bernanke'den büyük bir sinyal beklenmiyor. Daha çok ekonomistler on iki on üç Eylül'deki Fed'in kendi toplantısında bunu yapabileceğini ya da orada sinyal verebileceğini, belki de on iki on üç Eylül'de bile Q E üçe gitmeyebilir. Sadece yine bir sinyal verebilir. El-Erian'ın son yorumunu da aktarayım, ardından sözü sana bırakacağım.
Evet.
Bernanke'nin ne diyeceğine ilişkin e, önceki toplantı tutanaklarına bakın diyor. Fed'in geçtiğimiz hafta açıklanan toplantı tutanaklarına ne demişti? Eğer gerekirse ekonomi e, hızını kaybederse ve teşvik gerekirse yapmaya hazırız demişti. Bernanke işte tıpkı bunu söyleyecek diyor PIMCO'nun yöneticisi El-Erian.
Baki Atılal sanıyorum stüdyoda, ona da New York'tan selamlarımızı gönderelim.
Evet, evet Barış, kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz. Bunları bize kaydetmeye vermeye devam et. Senin de bildiğin gibi konuğumuz Baki Atılal şu anda yanımızda. Çok teşekkürler Barış, görüşmek üzere diyorum. Evet, şimdi Barış'ı da uğurladık. Turkish Yatırım Araştırma Müdürü Baki Atılal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen de hoş geldin.
Şimdi ben Amerika'dayken bütün konuklarıma özellikle Amerika'dan Türkiye nasıl görünüyor sorusunu sorardım.
Doğru.
Şimdi Türkiye'den Amerika nasıl görünüyor ile başlamak istiyorum. Çünkü ne dedik biraz önce, tüketici güven endeksi son dokuz on ayın en düşüğünde.
Düşüyor.
Biraz önce Barış da açıkladı. İşte S and P Case-Shiller o kadar tatmin etmiyor.
Yok.
Herkes enteresan yorumlar yapıyor. Dünyanın ikinci ekonomisi Çin de için içinde. E, A B D ekonomisiyle bir e, küçülme olmasa da hani istediğimiz ivme yakalanmayacak durumda mı?
Yakalanmayacak.
Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi ilk
<laughs> Türkiye'den nasıl görülüyor Amerika?
yani Türkiye'den baktığımızda Amerika bence benim açımdan son derece sağlam gözüküyor.
<laughs>
Yani Q üç beklentim benim zaten Kasım ayında yavaş yavaş piyasada o tarafa döndü. Biraz önce Barış'ın da söylediği gibi e, mali uçurum, vergi kesintileri nasıl devam edecek, etmeyecek mi?
Evet.
E, mesela şu anda Q üç beklentisi niye yüzde yetmiş yedi seviyelerine geldi? Beklentisinin tersi. E çünkü e, bakıldığında siyasi bir hamle olur Q üç şu anda yapmış olsa. Konut sektöründe bir toparlanma var mı? İstenilen ivme yakalanmasa bile bir toparlanma var. İstihdam bir öyle bir böyle, yani orada net bir çizgiyi biz buradan göremiyoruz Amerika'nın istihdamlarında.
Değil mi? Çok istikrarsız rakamlar geliyor bize.
Yani şimdi istikrarsız böyle bir rakamlar olunca hamleyi şu anda kullanma tamamıyla siyasi amaç uğruna olmuş olacak.
Evet. Hmm.
E, dolayısıyla bunu yapar mı? Yani Jackson Hole'da görüntü itibariyle bence yapmayacak. Yani PIMCO ile aynı fikirdeyim.
Peki ne zaman yapar sizce?
Ya benim tahminim seçimden sonra kimin kazanacağına göre de değişiyor bu.
Kasım'dan sonra.
Kasım'da, Kasım'da seçim Kasım'da olacak.
Kasım'da olacak diyorsunuz. Yani o on iki on üç Eylül F O M C toplantısından da bir şey beklemeyelim.
Yok, ben, ben oradan bir şey beklemiyorum. Çünkü dediğimiz gibi eğer gerekirse, yani şu ana kadar hep veriler o şekildeydi. Eğer gerekirse, çünkü konut sektörü bugün iyi, haftaya açıklanacak veri de kötü. I S M iyi mi kötü mü belli değil. Ama zaten Fed'in açıklamalarına genel olarak baktığımızda diyor ki birinci sorunumuz Avrupa'daki sorun.
Evet.
Avrupa'daki sorunu çözebilecek mi? Kim çözecekti? Draghi çözecek. E C B'ye.
Ama o da gelmiyor değil mi? Şimdi aldığımız ve verdiğimiz bütün bu haberlere, bilgilere göre.
E, o da ya ben şey diyorum, Mer- Merkel izin vermedi, o yüzden gelmiyor.
<laughs>
Çünkü ben ya ben öyle diyorum.
Aa, öyle mi diyorsunuz? Hmm, enteresan.
Çünkü çünkü baktığınızda e, bu Amerika'da yapılan bir toplantı, sorun Avrupa'nın sorunu ve bu Avrupa'nın sorununu Avrupa'da açıklamanız gerekir.
Niçin? Hmm.
Yani siyasi olarak da biraz bakmanız gerekiyor ve bence bu anlamda bir geri dönüşüm oldu ki hiçbir temsilci katılmıyor. Yani bir tane sadece Draghi değil, hiçbiri katılmıyor. E, ve genel olarak ne diyorlar?
Evet, bütün Avrupa Merkez Bankası yöneticileri.
İşte hepimiz çok çalışıyoruz, çok çalışacağız. Yani doğal olarak bunu diyecekler ama dün yoğun değillerdi de, dün yoğun değillerdi, bugün mü yoğun oldular bir anda?
Yoğunuz. Yani bunlar bahane mi diyorsunuz? Ha. Peki bu yoğunluk içinde Draghi İspanya'yı kurtarabilecek mi acaba?
Yani görüntü itibariyle Draghi eğer Merkel izin verirse kurtarabilecek.
İspanya'nın durumu da göz önüne alınınca.
Yani ben orada direkt Merkel'e bağlıyorum. Çünkü Geçen ayki toplantıda Bernanke gibi cümleleriyle piyasayı yönlendirmeye çalıştı ve yönlendirdi mi oldu.
Hmm.
Ama sonuçta piyasa baktı ki yani dediklerinin hiçbirini yapmadı.
Hmm.
Gerekirse bakarız. Mesela şu anda da işte ana beklentimizde E C B'den işte tahvil alımını yapacak ama onda da bir sürü soru işareti var. E S M'i bek-, Almanya Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekleyecek on ikisinde. E o zaman F E D'den bir hafta önce mi açıklayacak? Yani bu şeyi de bir anda kötülüyor. İspanya'nın kurtarılmasını da ertelemiş oluyorsunuz.
Evet. Biraz zaman mı alıyor Merkel?
Ama İspanya, yani bence Merkel ilk önce kendi maliyetini kurtarmaya çalışıyor.
Merkel'in yap amacı nedir burada?
Yani başa baş noktası denen yeri yakaladığı anda Merkel gerekeni yapacak. Şu anda başa baş noktasını bence Merkel yakalamadı ve, ve hep standart söyledi. Biz sıfırdan bin dokuz yüz kırk beşten sonra bu ülkeyi kurduk. Çalışarak kurduk. Siz de çalışarak bunun karşılığını vereceksiniz.
Hı.
Öyle boş para kimseye vermeyeceğim diyor. E, görüntü itibariyle de vermeyecek zaten. Eğer kazayla olmaz ya, e, olacağı tutarda Alman Anayasa Mahkemesi E S M'e hayır derse bu sefer hepten hiçbiri kurtulamayacak. Karmakarışık bir dünyaya dönmüş olacağız.
Hı.
Dolayısıyla bence Alman Anayasa Mahkemesi okey verecek. Ondan sonra şu anda baktığımızda son iki haftalık İspanya'nın liderlerinin açıklamaları, Maliye Bakanı'nın açıklamaları, yani biz işte boynumuzu fazla eğmeden para almaya çalışacağız. Yani İtalya gene ben boynumu eğmeden para alacağım diyor.
Hı.
Yani bu parayı öyle kolay kolay almayacaklar.
Peki İspanya devlet yardımı ister mi bu durumda?
Yani İspanya'da yani yüz milyarlık bir bankalara dolaylı bir yardım yapılacaktı. Yani söylemde böyle bir şey var.
Hı.
E bugün bakıyoruz Katalan bölgesi de beş nokta otuz üç milyar dolarlık bir yardımda bulunuyor.
Evet.
E dolayısıyla İspanya öyle veya böyle bunu isteyecektir. Yani yüzde yirmi beş işsizlik oranınız var.
Evet.
Kemer sıkma politikaları uyguluyorsunuz. Ama bunun karşılığında gelirim artsın. Geliriniz nasıl artacak ki? Bu işsizlik, bu kadar daralma var. üç çeyrektir resesyondasınız siz sürekli olarak bugünkü veriler. E sonuçta bu geliri nereden sağlayacaksınız? Yani K D V artışı da olacak. İlk etapta olacak şey ama.
Hı.
Yani gelir devlet K D V artışı yapacak. E bu, kim ödeyecek bu parayı?
Bir anda İspanya, evet.
İspanyol, İspanyol halkı nasıl ödeyecek? İspanya'ya para vermezseniz siz bu nasıl, bu çark nasıl dönecek?
Hı hı.
Yani önemli olan zaten çarkın kilitlenmemesi. Yani şu anda direkt ona ulaşıyorlar. Ve bence geçen hafta açıklanan bir şey vardı. Draghi tarafından söylenmişti. Bir üst bant olacak, üst şapka olacak. Benchmark Alman tahvil faizleriyle sorunlu ülke tahvil faizleri arasında. Eğer onu yaparsa bile bence çok başarılı olacaktır Draghi. Sadece onu yapması bile yeterli.
Peki bir çarktan bahsettiniz. Şimdi herkes bunu böyle global görüyor, görüyor. Global bir koordineli manevra olacak diyor.
Evet, hepimizin beklentisi o.
Değil mi? Yani sadece biz İspanya, Yunanistan değil, Çin'den, A B D'den sizce hakikaten olursa Kasım'da diyelim, bunlar hep birlikte müdahale edecek ve ne kadarlık bir müdahale bekliyoruz?
Ve ben bence E C B hamle yapmadıktan sonra hiçbir hamle yapmayacaktır.
Ha, önce Mario.
Önce Mario'nun bir şeyler yapması lazım. Süper Lig'ini hak etmesi gerekiyor.
Ondan sonra diğerleri gelecektir. Yani beklentiye baktığımızda Çin'den yılbaşından beri bir parasal genişleme bekliyoruz.
Değil mi? Hep bu beklenti her günde artıyor aslında.
Yani hep her hafta sonu işte bu hafta sonu olacak, bu hafta sonu olacak ama ortada olan bir şey yok.
Bozulma olacak, evet, evet. Ama çıkmıyor.
E bugün Japonya'ya bakıyorsunuz, sizin yüzünüzden ben daraldım diyor, daralmaya da devam edeceğim. Sizin yüzünüzden derken kim? En büyük partneri Avrupa'nın resesyonda olmasından kaynaklanıyor. E Amerika diyor ki benim birinci sorunum Avrupa'nın sorununu çözmesi. E dolayısıyla E C B adım atmadan Fed Q üç yapmak istemez. Yapacaksa bile. Çin'de önünü görmeden yani kendi kendinize son merminizi niye bedavaya kullanacaksınız? Çünkü daha kimse Merkel'i ikna edemedi.
Edemedi, doğru. Şimdi bütün bu belirsizlikler içinde bizim Barış'ın da çok ünlü bir sorusu vardır. Euro dolar beklentisi.
Şimdi,
Nedir? Ne olacak? Herkes bunu soruyor birbirine.
şimdi görüntü yani bir yirmi beş altmışın üzerine kendini atamıyor. Hı. Bence bunu atması için e, o bant, biraz önce dediğim benchmarkla sorumlu ülke faizleri arasındaki bant olursa onun yukarısına atar. Ama o olur mu? Görüntü itibariyle on iyi, en iyi ihtimal ayın on üçünde olacak. on üç Eylül'de olabilir. Alman Anayasa Mahkemesi'nin kararından sonra da.
E S M'le alakalı. Hı.
E şimdi o süreye kadar bir dalgalanma olacaktır. Yani şu anda da bakıyorsunuz normal şartlarda Draghi'nin gitmemesi ciddi bir problem.
Kesinlikle.
Yani ama buna karşılık Euro dolar paritesi yerinde saydı. O kadar ciddi bir gerileme yok.
Hı.
yirmi beşin üzerinde hala bulunuyor. Dolayısıyla bir o şapka beklentisi var benchmark'la alakalı. Bu devam eder mi? Görüntü itibariyle devam eder. Ama ne zaman E C B bir litro ihalesi yapar? İlk başta olumlu olur ama ondan sonra aşağı gelecektir Euro dolar paritesi. Yani ben yukarı bir yirmi yedi yirmi sekizler beklemiyorum.
Yukarı,
Aşağıya olacaktır.
yukarı değil tam tersi yönlü beklentiler.
Tamam, ama ilk etapta olumlu olacaktır. Yani onu bir şey demem.
Peki şimdi yukarı değil tam tersi yönlü ama A B D hisse senedi piyasalarına S and P beş yüze bakarsak şöyle elimde birkaç direnç noktası var. bin üç yüz doksan sekizde bin dört yüz yirmi altıdan bahsediyorlar. Niye diyorlar? İşte eğer Kasım'da, hani dediniz ya, diyelim Kasım'da olmadı, yapmadı, hiç kimse bir şey yapmadı, durdular, bir Q üç olmadı. Olmazsa asıl işler kötü diyenlerin sayısı gittikçe artıyor piyasada. Çünkü e, rally e, değil, e, aksine sert düşüşler olacak. Olursa sadece dümdüz gideceğiz.
Düz.
Aynı fikirde misiniz?
Ya bence aynı aynı fikirdeyim. Hatta bugün Fitch'in bir açıklaması vardı. iki bin on üçün ilk yarısında Amerika eğer bir adım atmazsa notu tekrardan tehlikeye girecektir. Aşağı yönlü revize edeceğim diyor.
Hı, daha da yani.
Daha da revize edeceğim. Çünkü yani bir şekilde zorluyorlar. Yani büyüme iki buçuk bekleniyordu, ikiye çektiler. Önümüzdeki yıl bir buçuk bekleniyordu. Bunu sağlamak için bu teşviklerin devam etmesi gerekiyor. Yani kim gelirse gelsin devam etmesi gerekiyor hatta. E, görüntü itibariyle siz de bunu bu sene içerisinde yapmanız gerekiyor. O yüzden zaten yılbaşından bu yana herkes bir Q üç, Q üç, Q üç. E sonuçta Q üçü yılın son çeyreğine attık zaten.
Hı.
Şimdi bu Q üç için hani şartları çok güzel anlattınız, tamam. Peki Bernanke'nin <laughs> akıbeti, hani onu da bir şöyle göz önüne alırsak Romney'nin de sözleriyle.
Ya bence ya bence Romney'i seçmeleri Amerika'nın hatası olur. Yani ben öyle düşünüyorum.
Zaten Romney de istemiyor bunu.
Ama anketlere baktığımızda yani aynı gün içerisinde iki ankette iki puanlık bir fark var.
Fakat evet.
Yani fark üçe çıkmıyor ama bir Romney önde, bir Obama önde.
Hmm.
Bence yani Obama'nın olması Bernanke için de iyi olur. Amerika halkı için de olur. Benim buradan gördüğüm. Yani Romney'nin yani bazı açıklamalar var. Mesela altın standartları biraz önce konuşuyorduk. Geri dönme gibi bir şeyi, yani onların politikası biraz gerilerde kaldı gibi gözüküyor bana göre.
Evet. Cumhuriyetçilerin o altın politikasına, değil mi, standartlarına pardon, geri dönmesi.
Geri, stand, geri dönme.
Onu biraz da seyircilerimize açıklayalım.
Yani yani Cumhuriyetçiler Çay Partisi'nin devamı olarak şey yaptılar.
Evet.
E, kendi taslaklarına, altın standartlarına geri dönme üzerine çalışacağız. Yani niye dönme üzerine çalışacağız? Siz piyasaya likitte sunduğunuzda Amerikan dolarının değeri düşüyor.
Hı.
Buna karşılık enflasyon da yaratıyor. Ama iki bin sekizden bu yana Amerika'nın yaptığı adımlara baktığımızda ne enflasyon değil deflasyon var.
Hı hı.
E, yani doların seviyesinde mevcut. Herkes görüyor bunu yani. Bunu görerek hala siz altın standartlarına geri dönme yönünde çalışıyoruz demek. Yani bilmiyorum, onların herhalde ekonomi kadrosu bizden iyidir ama yani gördükleri, iki tarafın gördükleri farklı herhalde.
İki taraf demişken şu mali uçurum da iki tarafın arasında şöyle bir savaş haline getirildi, değil mi? Ya otuz bir Aralık kapıya dayandı. Hala o vergi kesintilerin boşu, aynen.
Geçen sene de ama son bir haftada halletmişlerdi bir şekilde.
Ederler mi? Etmezlerse
Bence yüzde yüz edecekler yani hangisi olursa olsun hiç fark etmiyor.
maliyeti sıradan vatandaşa, sokaktaki vatandaşa bir trilyon diyorsunuz. Peki hem hani mali uçurum var hem de bu vergi kesintileri var. Hem de hükümet hani harcamalarından bahsediyoruz ya, ya hakikaten Obama burada kendi gücünü, liderliğini gösteremiyor.
Harcamaları.
Ama e, bir yandan da baktığımız zaman bugün de hani doğal felaketler de onu zorluyor işte.
Hatta yani ben, ben onu şey olarak bakıyorum.
Fırtına.
Yani Isaac bir öyle oluyor, bir böyle oluyor.
Evet. Sonra da petrol oynuyor.
Ya şimdi ama zaten baktığımızda Amerika'da genelde yani bu ay dahil olmak üzere Eylül, Ekim, Kasım döneminde bir fırtına dönemi oluyor.
Evet.
Ya bu sürekli git gel yapacak.
Mevsim.
Yani sürekli var bu. E, dolayısıyla onu o kadar bağlamıyorum ama yani bence Obama'nın karşısındaki rakibin ekonomi politikası bana göre zayıf baktığımda. Ama buna karşılık Obama da yani o change'i yapabildi mi? Yani bence soru işareti o. Yani görüntü itibariyle pek bir change yapamamış gözüküyor.
Ama alternatif yok diyorsunuz.
Yani görüntü öyle. Yani şu anda zaten siyasi olaylar hep ikiye döndü. Yani alternatifsiz, alternatifsiz.
Hmm.
Yani Merkel gidecek, kim gelecek? Yani seneye onlarda da seçim var. Monti Nisan ayında gidecek. Yerine kim gelecek? Yani şu anda kimse belli değil.
Peki şimdi biz hep böyle altından bahsediyoruz, dolardan bahsediyoruz. Türkiye'de de altın hala güvenli liman mı? Çünkü biraz önce de baktık değil mi? Altın da aslında yönünü belirleyemiyor, bir türlü bulamıyor.
Ya onda da bence şey var. Şimdi Bir şekilde parasal genişlemeye bir türlü gidemiyorlar ve altın güvenli liman oluyor. Parasal genişlemeye gidecekler. Yani altın bu sefer emtia olarak yukarıya gidecek. Mesela altının son bir buçuk aydaki artışına bakıyoruz. Tamamıyla ya litre olacak ya Fed'den Q üç gelecek diye gitti yukarıya. E bunlar olmadığı takdirde ne olur? Yani görüntü itibariyle bin altı yüz yirmi beş destek seviyesine kadar gelir. Oradan tekrar bir şekilde çözecekler diye tekrardan yukarı yapar. Yani altında hep şey diyorum ben ya, parasal genişleme lafını duymanız yeterli.
Değil mi?
Kimden olacağının bir önemi yok. Yani Çin'den olur, Japonya'dan olur, fark etmez. O cümleyi duyun, o zaman altın alabilirsiniz.
Dolara denomine, evet.
Türkiye'de baktığımızda ise yani altın yatırım olur mu olmaz mı? Yani biz de bir de dolar T L paritesine bakmamız gerekiyor. Yani onda yukarı yönlü bir hareket olacak mı olmayacak mı? Yani görüntü itibariyle Merkez Bankası'nın açıklamalarına baktığımızda biraz yukarı yönlü hareket olabilir gibi, yani seksen iki buçuk gibi. Dolayısıyla ona dikkat etmek gerekiyor. Yani stabil kalacak ve biz de altın yukarı gidecek diyorsak o zaman Türkiye'de de altın bir yatırım aracıdır. Yani bir problem yok.
Merkez Bankası demişken şimdi Fed diyelim yaptı Q üçü. Ondan sonra bir takım dünkü konumuzla da konuşuyorduk. İşte Türkiye biraz para akımı, yatırım akımı olur. E, olduktan sonra da faiz oranlarında bir takım değişikliklere gidilmesi bekleniliyor Merkez Bankası açısından.
Doğrudur çünkü e, cumartesi günü bizim Merkez Bankası Başkanımızın açıklamasına göre yani öncekilerden farklı olarak net bir şekilde dedi ki Eylül ayında faiz üst koridorunu aşağı çekeceğiz.
Evet.
Yani Eylül ayı için, yani sonuçta bakıyorsunuz bizim toplantı en sona denk geliyor.
Eylül ayı özel.
E C B görecek, F E D'i görecek, ondan sonra bizim toplantımız var. Dolayısıyla buradan bir para akımı gelecekse Merkez Bankası ona göre hamlelerde bulunacak.
Hı hı.
Faizin üst bandının aşağı çekilmesi Türkiye'de kredi sektörünü, başta konut sektörünü bence olumlu etkileyecek. Çünkü ya bankalar kredi verirken üst bant artı maliyet olarak veriyorlar. Yani bireysel kredi çekmeye kalktığınızda, konut kredisi çekmeye kalktığınızda bunun aşağıya gelmesi olacak. Ama Merkez Bankası diyor ki oradan sağladığımız parayı ben zorunlu karşılıklar oranıyla beraber size piyasaya geri döndürmeyeceğim. Çünkü benim bir cari açık hedefim var.
Hı.
Notunu Merkez Bankası, yani benim anladığım oradan Fitch'ten bir yatırım yapılabilir seviyeye ulaşmak için zorlayabileceğim kadar zorlayacağım diyor. Bunun karşılığında da büyümeden biraz feragat edeceğiz.
Fedakarlık edeceğim diyor.
Yani üç buçuk seviyeleri gibi bir şey gelecek diyor. Önümüzdeki seneye baktığımızda hedef dörttü.
Hı.
Orasını da üç buçuk seviyelerine çekseniz iyi olur tarzı olarak algıladım. Yani Merkez Bankası'nın bu hareketi dolaylı olarak bankalara olumlu yansıyacak. Dolaylı olarak iç tüketime yönelik sektörlere olumlu yansıyacak. E, İ M K B'ye de olumlu yansıyacak.
Şimdi öyle güzel.
Ama sanayi sektörüne o kadar olumlu yansıyacak mı?
Ah.
O soru işareti. Orada biraz ülkenin büyümesi, dünyadaki sorunların biraz çözülüyor olması gerekiyor ki yani sonuçta ihraç, ihracat yapan şirketlerin en büyük derdi içer, dışarıdaki kâr marjlarının çok çok düşük olması.
Stabilitenin yerine gelmesi gerekiyor. Hı hı.
Yani Türkiye'de iç taleple büyüyor zaten.
Hı.
E bu ikisini dengeleyemiyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Sizin satış hacminiz düşük. Kârınız da tamamıyla kambiyo üzerine kalıyor. Kambiyo kârı varsa kârlılık arttı, yoksa kârlılık düştü. Buna göre sanayide yatırım yapamam.
Hı.
Bu sanayi sektörünü de çok güzel özetlediniz. Benim de bunlar çok hoşuma gidiyor. Çünkü hep Amerika'da ben konuklarıma Amerika ekonomisi, konut sektörü, sanayi sektörü, imalat sektörü. Şimdi siz de çok değerli bir konuğumuzsunuz.
Türkiye'de.
Hem Amerika hem Türkiye'yi böyle karşılaştırmalı, güzel analiz ediyorsunuz. Ben de konut sektörüne getireceğim. Şimdi ne oldu? S and P Case-Shiller'e bakıyoruz. Aa, bir baktık eksi altmış, sıfır nokta altmış altılardan eksi sıfır nokta ellilere çıkmış o yirmi aylık hani year on year dediğimiz.
<laughs>
Yani bir düzelme var, tamam. İstediğimiz yere gelmedi diyor. Bernanke de diyor, ekonomistler de diyor A B D'de ama yine de e, hafif küçük küçük baby adımlar dediğimiz piyasa.
Ama o veri iyi geldiğinde piyasalar satış yedi.
Aynen. Ama Türkiye'ye bir de bakalım. Amerikalıların bazıları Türkiye'de kredi baloncuğundan bahsediyor. Siz aynı fikirde misiniz?
Yok, ben öyle bir fikirde değilim. Hatta
Pardon, konut sektöründe baloncuk var diyor.
ya şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği tarafına baktığımızda, yani Amerika kısmını tam olarak bilmiyorum. Gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde elli elli beş bandındaki kesim konuda kredi. Türkiye'de yüzde altı, yani ne balonundan bahsediyoruz.
Özellikle güney, turizm sektörünün canlı olduğu yerler için.
Ya orada ben direkt dediğim gibi yani sunulan kredilerin gayri safi yurt içi hasıla oranına bakıyoruz altı.
Evet. Oranı.
Yani böyle bir oranda bir balon diye bir şey yok.
Peki o zaman bizim böyle bir tehlikemiz
Bana göre. Yok. Yani hatta şöyle söyleyeyim, Çin'de de iki yıldan beri bir konut sektörü balonu edebiyatı hep vardır.
hep vardır.
Ya buna edebiyat diyorum çünkü edebiyata döndü bu iş. Ya vardır vardır. Onun oranları yüksektir, göreceli, değişkendir, kayıt dışıdır.
Kayıt kaydedilmiş, recorded.
Ama bizdeki verilen krediler belli. Yani koyduğunuzda yüzde altıya geliyor. Kredi kısmına baktığınızda geçen sene bankacılık sektöründe kredi büyümesi yüzde kırklarda, şu anda on sekiz, Merkez Bankası onu on altıya indireceğim diyor. Yani balon bunun neresinde?
Hı. Peki not yatırım yapılabilir olur mu? Hep devamlı sorduğumuz tekrar.
Yani benim benim kişisel bir iddiam var.
<laughs>
Yani, yani not bu sene bu sene yatırım yapılabilir olmaz. En azından bu sene.
Olmaz. Ne zaman için bekliyoruz?
Yani bence yani en iyi ihtimalle önümüzdeki yılın ortalarında olur. Çünkü ben orada pek fazla şeye inanmıyorum. Ee, ekonomik kriterler o kadar etkin değil.
Hı.
Çünkü doksan üç yılında biz yatırım yapılır seviyedeyken oranlarımız şu ankinden çok daha kötüydü. Yani bize bir şekilde buluyorlar. Mesela en basitinden Fitch için söyleyeyim.
Evet.
Cari açığın gayri safi yurt dışı hasıla oranı yüzde beş. Bu arada ekonominin de normal standartlardan yüzde dört beş periyodunda büyüsün. Tabii büyür. Yani nasıl büyüyecek?
Bekleyelim diyorsunuz.
Bekler.
Peki bir soru, son sorumuz. Turkish Yatırım Araştırma Müdürü olarak e, şimdi sektör bazında böyle favori, eminim birçok yeriniz vardır ama hani biz Q üç'den de bahsettik, böyle para da akacak, edecek. Fırsatlar nerede Türkiye'de?
Şimdi şöyle söyleyeyim, fırsatlar nerede? Birincisi fırsat bankacılıkta. Yani İ M K B bazında konuşuyoruz.
Evet.
İkinci fırsat gayrimenkul sektöründe. Onda son bir aylık ciddi bir hareketlenme var. İç talep olduğundan dolayı inşaat ve alt yatırım sanayinde olacak. Ama burada şöyle bir şey var. Ya, Türkiye özelinde ağırlıklı olarak bu sene oldu. Eskiden ulaştırma sektörü gidecek, inşaat sektörü gidecek dediğimiz zaman en aşağı altı yedi tane firma vardı. Şimdi içerisinden bir tane iki tane var.
Yani gayrimenkul sektörü gidiyor ama iki taneyle gidiyor. İnşaat sektörü gidiyor ama iki taneyle gidiyor. İçlerinden seçmek gerekiyor. Ve burada küçük yatırımcı bence şu ana kadar gitmediyse bundan sonra da gitmesini öyle şey beklemesinler. Yani hikayeyi şu ana kadar alan aldı zaten. Bundan sonra alınacak hikaye sınırlı sayıda. Dolayısıyla ona göre pozisyon almaları lazım. Yani şu sektör, inşaat sektörü diyorum, gayrimenkul diyorum ama içlerinde iki, iki, dört tane var. Ama toplamda orada otuz yedi tane senet var.
Çok çok güzel bizlerle bunları paylaştınız. Kriterlerinizi de açıkladınız. Hem Türkiye hem A B D yaptık değil mi? Adeta böyle mekik dokuduk iki yerde.
Evet, öyle oldu biraz.
Evet, e, Turkish Yatırım Araştırma Müdürü Baki Atılan'la birlikteydik. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir akşam daha, bir gün daha güzel İstanbul'umuzdan, Türkiye'mizden küresel piyasaları kapatıyoruz. İyi geceler diliyoruz efendim.